Merhaba, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için genel bir kahve falı yorumu yapacağım. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, videolarımı beğenerek, bana güzel yorumlar yazarak destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Sizlerin de yoğun isteği üzerine özel bakımlarıma başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram 0532 380 68 64. Videomun altında açıklama kısmında da yine telefon numaram var. İletişime geçebilirsiniz WhatsApp'tan sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi neyse haliniz o çıksın falınız diyorum. Evet, şöyle göstermek istiyorum. Evet. Videomu beğenerek, abone olmayan arkadaşlar da kanalıma abone olarak destek olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bunun için sizden hiçbir ücret talep edilmiyor. Orada iki tane tuş var. Beğeni ve abone. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Benim vermiş olduğum emeklerin de karşılığı oluyor. Desteklerinizden dolayı şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, şimdi kahve fincanımızın şöyle ilk dibinden başlıyorum arkadaşlar. Tam olarak size görünmüyor ama burada böyle bir yüreğinizi kabartan bir kişi olmuş. O kabarıklığı şöyle indireceğim. Yüreğinizi kabartmış, bir şeye canınızı sıkmış, yani böyle bir sizi bir üzmüş, celallendirmiş diyebilirim. Böyle bir kabartmış yüreğinizi. Niye kızdınız böyle, niye öfkelendiniz bugün? Böyle bir sinir yapmış sizi. Ama yürümüş gitmişsiniz. Yani durup onunla böyle kavga falan da etmemişsiniz ama yürümüş, yürümüş gitmişsiniz. Burada böyle bir yol var çünkü. Ama seni fena öfkelendirmiş. Evet arkadaşlar, şöyle göstermek istiyorum size. Bakın. Şurada karşı karşıya duran iki kişi var arkadaşlar. Bir erkek ve bir kadın var. Bunlar ayaklarından birbirlerine bağlı. Ya bunlar sevgili ya eş. Ayaklarından birbirine bağlı olduğu zaman da ya da akraba arası bir şey. Bunlar bir konuşma yapacak ama bunların arası temiz arkadaşlar. Yani bunlar bir konuda bir şey konuşup bir anlaşma olacak. Öyle söyleyebilirim. Ama kadın biraz daha geri duruyor ama konuşurken. Yani bu karşısındaki insan onu bir şeye ikna etmeye çalışıyor. Bakın. Dediğim gibi ayaklar bağlı. Bunlar birbiriyle iletişim halinde olan iki insan. Yani ayrı uzak yerlerden yabancı insanlar değiller. Erkek daha çok konuşuyor ama kadın kendini geri çekiyor. Erkeğin ağzı açık. Sanki onu bir şeye ikna etmeye çalışıyor. Yani eşinizse, sevdiğinizse ya da akrabalardan biri ise sizi bir konuda bir şeye ikna etmeye çalışıyor. Gerçekten ikna olurken şunu söyleyebilirim.
Dikkatli olun. Yani ikna edecek sizi ama sen geri durduğun için yine de diyorum ki temkinli ol. Yani gel şunu alalım, şunu satalım ya da işte ben bunu yapmadım, şunu yapmadım. Sadece bakıyorsun. Ne olduğunu farkındasın sen zaten. Yine de dikkatli ol derim sevgili dostum. Evet arkadaşlar, bakın burada ayakta duruyorsunuz. Şöyle durmuşsunuz. Elinizin içinde bir kuş var. Bu size gelecek güzel bir haber söyler. Yalnız şunu da söyleyeyim. Bu kuş geldiğine göre elinize belki de bu haberi aldınız. Yani bunun mutluluğunu yaşayacaksınız. Ya da bu haber avucunuzun içinde duran kuş arkadaşlar. Yani güzel bir haberiniz var. Ya haberiniz geldi, beni dinle, şu anda dinlerken bilmiyorum. Ama ya da beklediğin haber güzel bir şekilde gelecek. Burada da böyle ayakta duruyorsunuz ama yani elinizde böyle bir bez var arkadaşlar. Bu bez olduğu zaman ben şunu söylerim. Yaralarını sarmaya çalışan birisi var. Yani bu bez bana hep onu, yani yarasını, derdini, yani sorunlarını sarmalı böyle hani çözmeye çalışan birisi olarak görürüm. Yani bir toparlanma, bir yaraları sarma, sanki böyle bir mücadeleden çıkmışsın. Kalp yorgunluğu olur, iş yorgunluğu olur. Yani bu yaralanma senin özel hayatında olabilir, iş hayatında olabilir. Bir şeyleri toparlama ve sarmaya çalışıyorsun. Evet sevgili arkadaşlarım, bakın burada iki tane ayrı yol var ama birinin önünde duruyorsun. Önüne kadar gelen bir deve var. Bir kısmettir bu arkadaşlar. Tam şurada dipte bakın. Bir deve var. Burada bir de yolun başındasın. Bir ayağına kadar gelen bir kısmetin olacak. Yani bunu yolda açık olduğu için bu kısmeti çok iyi değerlendireceksin. Yani bu senin belki bir işle ilgilidir, başvurunla ilgilidir ya da özel hayatınla ilgilidir. Yani bu kısmeti çok iyi bir şekilde değerlendireceksin. Belki kafanda soru işaretleri var. Yani ben o işe gidersem hani nasıl olacak gibi ya da biriyle karşılaştınız ya da birisiyle görüşüyorsun. Evlenme teklifi aldın ya da yani bir kısmet arkadaşlar. Yani bunu çok iyi değerlendireceksin. Belki geçmişteki korkuların işle de ilgili olabilir. Belki bir teklif geldi, bir iş yapalım seninle gibi. Ya da bir ikinci evliliğini yapacaksın ama yani daha önceki sorunları yaşar mıyım diye belki korkularım var ama dediğim gibi bu deve önüne çökmüş. Bu kısmeti çok iyi değerlendireceksin. Yani bu fırsatı, eğer böyle bir fırsatınız varsa bu fırsatınızı kaçırmayın derim sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, bakın burada da 3-4 tane böyle üzüm salkımları var. Üzüm salkımları 3-4 tane olduğu zaman bana her zaman üzüm bağını söyler. Yani bu senin Üzüm bağı genellikle şöyle bereket olarak ben hep simgelerim. Ama bir de bir ev falan almak istiyorsanız, yani üzüm bağları genelde böyle toprak, ev, anladınız mı? Yatırım ya da çok büyük şehirdesindir, çalışıyorsundur, işte kafanda bir planın vardır. Ben bir yer alacağım, işte gideceğim oraya yerleşeceğim. Anladın mı? Bu böyle bir şeyi de temsil eder her zaman. Yani bunu başaracağınızı, bunu yapabileceğinizi gösterir. Ya da bir ev almak istiyorsundur. Yani çoktandır bunun mücadelesini veriyorsundur. Ama bir türlü zaman, mekan, maddiyat olgunlaşmamıştır ama <clears throat> üzüm bağları gördüğüm zaman bununla ilgili bir fırsat yakalayacağınızı da söyleyebilirim. Evet. Yani inşallah böyle bir fırsat. Ya, üzüm bağları bunu temsil eder sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, burada da geçmişle tüm bağlarını resmi, parasal, her konuda geçmişle bağını kopartmış birisi var arkadaşlar. Yani böyle arkasına bile bakmıyor. Yani orada sanki bir güç mücadelesi olmuş ama artık sen orayla bağını koparmışsın. Yani senin öne doğru da böyle açık bir alan var. Yani senin demek ki geçmişle artık bağını koparmaya karar verdikten sonra önünde senin güzel yollar açılmış. Yani bunu görebilirim ben anca. Yani başarıya doğru giden, yani güç mücadelesini bıraktığın, anladın mı? Bir şeyden kurtulmuşsun. Yani artık özgürleşme zamanı. Anladın mı? Böyle bir arkaya artık bakmamaya belki karar verdim. Ben bunun için belki görüyorum bunu. Yani artık ben onlarla, o şahıslarla, o işle, yani o yaşadıklarımla bağımı artık koparıyorum. Kendime yeni bir yol, yeni bir hayat çiziyorum dediğin için de ben bunu görmüş olabilirim. Yani artık senin önün açık. Artık zorluklarla karşılaşmadan yeni başlangıçlar yapabilirsin. Anladın mı? Yeni başlangıçlar gerçekleşecek hayatında. Yani bu bana bunu anlatır sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, burada da şöyle söyleyeyim size. Bir şeyde o kadar hırs yapmışsın ki. Bak bir ilişki bu ama yukarıda kalp var. Çok hırs yapmışsın. Yani böyle <clears throat> arıyorsun, soruyorsun, niye vazgeçildiğini bilmek istiyorsun. Bu konuda çok hırs yapmışsın. Haber alamıyorsun. Yani bunun sebebini her şey çok yolundaydı, çok iyiydi diyebilirsin. Hani niye böyle oldu? Bunun sebebini kafanda oturtamıyorsun. Yani acaba başka birine mi gitti? Yeni bir ilişki mi? Yeni bir aşk mı oldu? Niye böyle bir şey oldu gibi böyle hani böyle kafanda bir şeyi hırs yapmışsın. Belki de yani o kadar çok yazdın, o kadar çok sordun, belki o kadar çok kavga ettin, belki engellendin. Yani bakın Bu kadın ya da erkek demiyorum. Kadın da olabilir, erkek de. Genel bakıyorum sevgili arkadaşlarım ama sen bunu bir hırs yapmışsın. Ama bakın arkada duran insan yalnız. Yani bu bir yeni ilişki için ya da böyle bir şey için en azından şu anda yok. Anladın mı? Yani o yalnız duruyor. Ama sen bir şeyleri yerine oturtamıyorsun. Hani neden? Neden? Yani neden arkasını döndü? Neden birdenbire bitirdi gibi hırs yapmışsın. Ama ben dediğim yani ortada onda yeni bir ilişki falan görmüyorum. Anladın mı? Yeni bir aşk falan görmüyorum. Ama bir geri dönüş var mı derseniz de şu anda ikiniz de sırt sırta duruyorsunuz. Herhangi bir geri dönüş de göremiyorum sevgili arkadaşlar. Ama belki yani ilerleyen zamanlarınızda belki böyle bir şey olabilir. Evet sevgili dostlarım, şimdi evet şöyle göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar bakın. Hanenin içinde bir kalabalık var. Kapıdan giren yeni bir kişi var. Hanenize yeni bir kişi dahil olacak. Bunu söyleyebilirim. Yani böyle bir kalabalık, sanki biriyle bir tanışma, bir görüşme, hanenin içine girecek yeni bir insan. Yani sizin hayatınıza yeni bir insan gireceğini de gösterir. Yani bu yalnız bir hayatınız varsa bu şekilde de olabilir. Ya da çocuklarınız varsa yeni bir gelindir, damattır, yeni bir tanışma da olabilir. Yani hayatınıza girecek yeni bir insana, yani senin hanen olmaz, kardeşinin hanesi olur. Anladın mı? Yani ama sen de orada olacaksın. Bir tanışma olacak arkadaşlar, bir görüşme olacak. Ama dediğim gibi yalnızsanız da yine hayatınıza kapıdan giriş yapacak olan hayatınıza, yani tek olmayacaksınız. Birisi olacak sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, burada bakın yukarıda böyle bir timsah yatmış. Böyle bunu gördüğümde şöyle söyleyebilirim. Bir timsah sizin böyle bir düşmanınız olabilir. Bakın yani ama hanenin başına yattığına göre bu çok uzakta bir insan değil. Yani senin ekmeğini yiyip arkandan konuşan bir insan diyebilirim. Yani yüzüne gülüyor, ekmeğini yiyor ama ardından da konuşmayı bırakmıyor. Yani sana timsahlık yapıyor. Anladın mı? Sana düşmanlık yapıyor. Hem senin ekmeğini yiyor hem de belki yani bu akraban da olabilir. Yanında çalıştırdığın elemanın da olabilir. Ya da birine hizmet ediyorsundur. Anladın mı? Bir şekilde yine senin ekmeğini yiyordur. Bu insan da olabilir. Yani burada dikkatli olman gerekiyor. Herkese her şeyini anlatmaman gerekiyor. Anlattığın zaman o sana timsahlık yapıp dışarılarda bunu anlatma potansiyeli çok fazla olan bir kişi etrafında. Evet sevgili arkadaşlarım bakın.
Burada da böyle karşı karşıya gelmiş iki tane sanki böyle tel yani telefon da diyemiyorum, tel karşı karşıya duruyor böyle ama birinden bir haber mi bekliyorsun? Yani böyle ya da uzak yerde olan bir sevdiğinden de bir haber bekleyebilirsin, anladın mı? Yani bir haber gelecek ama bu karşılıklı haber gelecek ve haber gidecek. Yani senin beklediğin bir haber, belki bir kağıt, belki bir şey, bilemiyorum. Belki sevdiğinden gelecek bir haber ama hemen karşılığını göndereceğin bir haber olacak. Yani seni bu mutlu eden bir haber olacak sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, burada da böyle bakın bir para var. Bir para girişi ama yan duruyor. Bir para girişi şurada yan duruyor. Yan durduğu zaman biraz daha zamanı olduğunu söyleyebilirim. Beklediğiniz bir maddi güçle ilgili, bir para gelişiyle ilgili biraz daha zaman var. Ama inşallah en kısa zamanda hanene girer bu sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.